Günümüzde akıllı telefonlarda her işe yarayan bir uygulama var. Hiçbir işe yaramayan uygulamalar da var. Belki sizin de başınıza gelmiştir. Pikniğe gidersiniz veya dışarıda yemek yiyorsunuzdur. Küçük bir kuş gelir, yemeğinize ortak olmaya çalışır. O kadar çok yaklaşır ki fotoğrafını bile çekebilirsiniz ama hangi kuş olduğunu bilmiyorsunuzdur. Arkadaşlarınıza gönderirsiniz kuşu, bu hangi kuş diye. Kiminden cevap gelir, kiminden gelmez. İşte gördüğünüz kuşları tanımlamanıza yardımcı olacak bir uygulama var. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan bu uygulamayı incelemeye başlayalım. Uygulamanın adı Merlin Bird ID. Amerikan Cornell Üniversitesi Ornitoloji Laboratuvarı geliştirmiş. Ücretsiz bir program ve hem Android'de hem de iOS işletim sistemlerinde çalışabiliyor. Ben uygulamanın iOS versiyonunu anlatacağım. Merlin Bird ID. Eğer bunu yazarsak hemen zaten bir tane kayıt buluyor. Ona tıklayıp uygulamayı telefonumuza indiriyoruz. Program tamamen ücretsiz. Birçok ücretsiz programda gördüğümüz gibi reklam veya ona benzer şeyler de göstermiyor. Herhangi bir uygulama içi alım da yok. Bu bir üniversitenin geliştirdiği program olduğu için tamamen ücretsiz. Uygulamanın 4.8 ortalaması olduğunu görüyoruz. Oldukça beğenilen bir uygulama olduğunu buradan zaten anlayabilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra sizden e-mail adresinizi girmenizi istiyor. Ancak zorunlu değilsiniz. Aşağıdaki skip yazan yere basıp bunu geçebilirsiniz. Bu arada uygulamanın Türkçe versiyonu yok ne yazık ki. Uygulamayı ilk defa açtığımızda içinde tanımla ilgili bir veri olmadığı için indirmek için ilgili sayfaya yönlendiriyor. Program sizden konum bilginizi paylaşmanızı istiyor. Bunu açabilirsiniz çünkü eğer telefonunuzda bir fotoğraf çekerseniz program otomatik olarak zaten o fotoğrafı nerede çektiğinizi biliyor. Bundan sonra hangi bölgedeki kuşları tanımlamanızı istediğinizi söylemeniz gerekiyor. Ona göre gidip kendi sunucusundan o bölgenin kuşlarıyla ilgili tanım bilgisini indiriyor. Çünkü bu program internet üzerinde çalışmıyor. Yani çalışmak için internete ihtiyaç duymuyor. Böylece araziye gittiğinizde telefonunuz düzgün internet çekmediği zaman bile herhangi bir kuşu tanımlamak için programı kullanabiliyorsunuz. Önerilen bölümüne basarsanız ve konum bilgisini almasına izin verdiyseniz size bölgenizin hangisi olduğunu söylüyor ve bunu indirmeye başlıyoruz.
Uygulama kuşlarla ilgili bilgileri indirip yükledikten sonra artık kullanmaya başlayabiliriz. Eğer başka bir ülkeye gidecekseniz, başka bölgenin kuşlarının bilgilerini indirmek istiyorsanız o zaman All tuşuna basıp buradan istediğiniz bölgenin kuşlarını indirebilirsiniz. Geriye tuşuna basıp bakalım neler var. Öncelikle en alttaki tuşa basarsak bu bölgedeki kuşları gösteriyor. Yanda gördüğünüz yeşil küçük şeyler kuşların büyüklüğüne göre, sınıfına göre sıralanmış halleri. Bunlara basıp kuşlara bakabiliyoruz. Karabaş martı, kız kuşu, mahmuzlu kız kuşuymuş. Tabi görüyorsunuz kuşların adı İngilizce yazıyor. Bunu Türkçe'ye çevirmek için yukarıdaki o 3 çizgiye tıklayıp menüyü açıyoruz ve ayarlara, settings'e geliyoruz. Burada hazır görmüşken ilk başta kuşların bilimsel adını gösteri açabilirsiniz. Daha sonra aşağıda gördüğünüz gibi İngilizce diyor. Eğer onun üzerine tıklarsanız listeden Türkiye seçeneğini, Türkçe seçeneğini seçerek kuşların isimlerini Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Tabi bunu yaptıktan sonra birazcık beklememiz gerekiyor ki veri tabanını Türkçe'ye göre güncellesin diye. Evet, bakalım şimdi. İşte kuşlarımızın adı artık Türkçe. Diyelim ki bir kuş gördünüz ama fotoğrafını da çekemediniz. Sadece gördüğünüz kuşu. O zaman ilk baştaki yeşil düğmeye basıp kuşu tarif etmeye başlıyoruz. Önce nerede gördüğünüzü soruyor. Çünkü bir kuşun tanımında bulunduğu yer çok önemli. O yüzden önce yerini söylememiz gerekiyor. Eğer konum bilgileriniz açıksa sizin zaten konumunuzu alıyor. Ancak değilse gidip haritadan seçmeniz gerekiyor. Diyelim ki kuşu göl başında görmüş olalım. Ne zaman gördüm? Geçen ay gördüm. Büyüklüğü neydi kuşun? Ne büyüklükte olduğunu giriyoruz. Mesela ördekten daha büyük, kazdan daha büyük bir kuş olduğunu söylüyorum. Rengi griydi. Ne yaparken gördün diye soruyor kuşu. İngilizce olması cesaretinizi kırmasın eğer İngilizce bilmiyorsanız. Zaten hep aynı soruları sürekli soracağı için bir süre sonra bunların ne olduğunu öğreniyorsunuz. Birincisi, bir yemlikte beslenirken mi gördünüz? İkincisi, yüzerken mi gördünüz? Üçüncüsü, yerde miydi? Dördüncüsü, ağaçların ya da çalıların arasında mıydı?
Beşincisi tellere mi konmuştu? Altıncısı da uçuyor muydu? Ben yerde gördüm. Şimdi bu bilgilere göre çok az bilgi verdim gördüğünüz gibi. Neler olabileceğini söylüyor bana. Evet, buydu. Erguvani balıkçıl. Gördüğünüz gibi en azından seçenekleri daraltarak bana neler olduğunu söylüyor. Bunların arasından kuşu bulmak çok daha kolay. Eğer bu kuşun başka formları varsa farklı fotoğraflarla da onları bana gösteriyor. Buraya kadar çok heyecan verici değil aslında. Birçok program bu işi yapıyor zaten. Şuradan Home'a basıp ilk sayfaya dönelim. Şurada Get Photo ID diye bir şey var. Bunun ana fikri şu. Bir fotoğraf veriyoruz programa. O da yapay zeka kullanarak fotoğrafın içindeki kuşu görüyor. Görmekle kalmıyor, bana türünü söylüyor. Buna bastığım zaman 26 megabaytlık bir şey daha indireceğini söylüyor. Peki. Bu da internete bağlı olmadan çalışıyor. O yüzden bunları indiriyor zaten. Şimdi bana birkaç seçenek veriyor. Birincisi fotoğraf çekmemi söylüyor veya mevcut fotoğraflardan birini seçmemi istiyor. Ben bir tane daha önce çekilmiş fotoğraf seçeceğim. Şöyle bir tane fotoğraf seçeyim. Benim bu fotoğrafı gösterebilmek için fotoğraflarıma erişmek istiyor. Peki. Şimdi gördüğünüz gibi aslında bayağı uzaktan çekilmiş. Yani telefonunuzla çekebileceğiniz bir fotoğraf. Şöyle zoom yapıp şu karenin içine almaya çalışıyorum. Bakalım ne olduğunu bilecek mi? Ankara'da mı çekildi? Evet. 4 Temmuz bugünün tarihi. 4 Temmuz'da mı çekildi? Hayır, 4 Temmuz'da çekilmedi. 12 Haziran'da çekildi. Tanımla diyorum ve buldu. Bahri. Gördüğünüz gibi farklı formlarını gösteriyor. Eğer gördüğüm kuş ilk gösterdiğine benzemiyorsa ve emin olamıyorsam. Ve başka seçenekler de veriyor ama genellikle daha önce ben bu uzun zamandır kullanıyorum bu uygulamayı. İlk seçenek hep doğru çıkıyor. Bu arada kuşun sesini duymak isterseniz yandaki hoparlör ikonunu tıklayıp duyabilirsiniz.
Onun yanında Explore Species Detail diyor. Yani bu türün detaylarını inceleyin düğmesi. Ona bastığınız zaman da aşağıdaki barda biraz önce gördüğümüz ses düğmesi ve harita var. Bu haritadan dağılımını görebilirsiniz. Morlar bütün sene bulunduğu yerleri gösteriyor. Sarılar göç ettiği yerleri, ki bu kuş pek göç etmiyormuş gördüğünüz gibi. Maviler üremeden sadece yaşadığı, kışladığı yerleri gösteriyor. Ve turuncu yerlerde üreme bölümlerini gösteriyor. Git başka bir kuş tanımla diyorum şimdi. Bu sefer şöyle yine telefonla çekme ihtimali çok yüksek olan ve aslında kuşun çok kötü alttan görünen bir fotoğrafını veriyorum. Bu bir büyük baştankara. Nerede çekilmiş? Burada çekildi, evet. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafın içinden bilgisini okudu. Ocak 11'de çekildiğini kendisi söylüyor. Ve evet, işte gördüğünüz gibi bu bir büyük baştankara. Doğru bildi. Başka bir kuş tanımlayalım bakalım. Şu kuşu tanımlasın. Küçücük, ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Bu bir alakarga tabii, biliyorum aslında. Bakalım o bilecek mi? Evet. Bu fotoğraftan bile kuşu tanımlayabiliyor. Bu gerçekten yapay zeka teknolojilerinin ne kadar ileri olduğunu bize gösteriyor. Eskiden yanımızda koca koca kitaplar taşırdık. O kitaplardan kuşlara bakardık. Şimdi artık böyle uygulamalar çıktı. Bu arada gördüğünüz gibi fotoğrafların kalitesi o kadar kötü ki benim gösterdiğim. Pekala bir fotoğraf makinesinin çektiği fotoğrafı onun ekranından çekip bu programa gösterebilirsiniz. Çok çok rahat bir şekilde tanıyacaktır o kuşları. Mesela birkaç tane daha deneyelim. Şunu deneyelim, merak ediyorum bunu bulacak mı? Burada bir tane kuş yok, bir sürü küçük kuş var. Gördüğünüz gibi. Üstelik yaklaştırdığım zaman göreceksiniz, bakın. Ben bunu bilgisayarımın monitöründen çektim. Yani gerçek fotoğraf da değil bu. Bakalım bunu bulabilecek mi? Bu bir sarı kuyruk sallayan.
Yerini işaretleyeyim. Göl başında çektim ben bu fotoğrafı. Tanımla diyorum. Evet, sarı kuyruk sallayan diye tanımladı. Gerçekten inanılmaz faydalı. Sırf oradan buradan kuş fotoğrafları bulup denemek için bakalım bunu da tanıyacak mı diye çok uzun süre oynadığım bir program. Bakalım başka. Evet, şöyle uzaktan bir fotoğraf yine. Bu bir ağaç serçesi. Ama serçeye de çok benziyor. Ağaç serçesi olmasının sebebi yanağındaki siyah nokta. Şehir serçelerinde olmayan bir özellik bu. Bakalım bunu doğru bilebilecek mi? Bunu serçeyle karıştıracağını tahmin ediyorum. Ve karıştırmadı. Doğru buldu. Gerçekten müthiş. Evet, şimdi son bir deney yapacağım. O da fotoğraf makinesinin ekranından görülen bir şey. Burada şunu söylüyor bu çıkan yazıda. Kuşun önünde herhangi bir şey olmasın. Eğer bir insan bakıp da o kuşu ayırt edemiyorsa, türünü söyleyemiyorsa, bir uzman mesela, o zaman çok büyük ihtimalle bu programda kuşun türünü bulamayacaktır diyor. O yüzden mümkün olduğu kadar kuşun temiz bir fotoğrafını istiyor yani. İşte fotoğraf makinamız burada. Fotoğraflara bakarsak eğer, bu bir ebabil. Bakarsanız kuş aslında fotoğrafın çok küçük bir yerini kaplıyor. Ama yine de şansımızı deneyelim. Zoom yaptım. Üstelik net bir fotoğraf da değil. Bakalım. İstersem dokunup güneş ikonunu aşağı yukarı oynatıp ışığını da değiştirebiliyorum fotoğrafın. Bu fotoğrafı çekelim bakalım. Evet, bunu kullanmak istiyoruz. Biraz zoom yapayım. Kuşu karenin içine aldım. Ve buldu. Bu bir ebabil. Artık etrafınızdaki kuşların adını öğrenmek için hiçbir bahaneniz kalmadı. Bu uygulamayla kimseye sormadan kuşların adını kendiniz de bulabilirsiniz. Bugün Merlin Bird ID isimli uygulamayı inceledik. Yeni videolarda tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.